Biz bugün özellikle kanseri konuşalım istiyoruz. Çok yaygınlaştı. İnsanlar da bu hastalıkla mücadelede yollar, yöntemler arıyorlar. Biz de biliyoruz ki fitoterapi de bunlardan bir tanesi ama şöyle en basit haliyle sorayım size. Kanser kendini nasıl gösterir? Nasıl belirtilerinde uyanık olmamız lazım ve erken teşhis hep diyoruz hayat kurtarır diye.
Şimdi kanser bir hücrenin yapısının değişerek aşırı çoğalmaya başlaması olayı. Yani bir hücrede kanser gerçekleştiği zaman o hücre çoğalmaya, büyümeye ve bir kitle oluşturmaya başlıyor. Başka metastaz dediğimiz olay da gerçekleşiyor. Yani sadece bir yerde büyüyüp çoğalmakla da kalmıyor. Başka bir yere de sıçrıyor. Orada da büyüyüp çoğalmaya başlıyor. Çoğu kez kanser belirtileri bu kitle etkisiyle, yani diyelim akciğerde bir kitle oluştu. O kitle büyümeye başladı. Bu nefes darlığına sebep olabilir. Öksürük, balgama sebep olabilir. Veya midedeki bir kanser mide şikayetleriyle kendisini gösterebilir. Prostattaki bir kanser idrar yapmadaki bir zorlukla kendini gösterebilir.
Zorlukla gösterir.
Beyindeki bir tümör bazen bir baş ağrısıyla, bazen el ayak güçsüzlüğüyle, hatta bazen psikolojik değişikliklerle bile kendisini gösterebilir. Göz kaymasıyla kendisini gösterebilir. Kemiklerdeki bir kanser orada bir ağrıyla kendini gösterebilir. Bazen de akciğerde bir kanser vardır. Hiçbir belirti vermez ama kemiğe sıçramıştır. Bel ağrısıyla, kalça ağrısıyla kendisini gösterebilir. O yüzden bu konularda dikkatli olmak lazım. Özellikle akciğer kanserinde geçmeyen enfeksiyonlar, antibiyotik aldık geçmedi, öksürük geçmedi. Uyanık olmak lazım. Bazen çok basit bir işaret, bir idrarda kan gelmesi ki bir arkadaşım da öyle olmuştu mesela, idrarda kan gelmesi şikayeti vardı. Dedim bu basit bir olay değil. Mesane kanserlerinin önemli bir belirtisidir.
Tabii.
Öyle bir şey olabilir. Veya kansızlık. Kişiye bakıyorsunuz kan tahlillerine, kansızlık. Niye? Kolonda bir kanser var. Orada kanamalar gerçekleşiyor.
Sızıntı yapıyor.
Dıştan fark etmiyorsun bunu. Ama sürekli kan kaybı, kan kaybı anemiye, kansızlığa sebep oluyor. Normal bir kan tahlili yapıyor. Diyorlar ki sende anemi var. Veya bir basit kan tahliliyle bile bazı hematolojik kanser tipleri teşhis edilebilir. Yani çok değişik belirtiler var.
Evet, tabii burada şey de önemli değil mi hocam? Yani hiç bugüne kadar kansızlığınız yok. Bir noktadan sonra oldu.
Tabii.
Ona dikkat, yani süre gelen akut bir şey varsa onda
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii. Ama bu kanser bazen hani işte 3-5 ay, belki 6 ay, 1 yıl mazisi de var olabilir. Evet, bir kansızlık şikayeti var ama araştırılması lazım. Yani çok farklı şekillerde kendini gösterebilir. O yüzden özellikle ileri yaşlarda kadın ve erkekler için kontrollerin zaman zaman işte kan tahlilidir. Kadınlarda 40 yaştan sonra memografi gibi meme kanseri, çünkü kadınlarda birinci sıradaki kanserdir. Bu tip şeylerin yapılması, Kadın ve erkeklerde kolonoskopun yapılması bağırsak kanseri gibi.
Mutlaka. Evet.
Yani daha belirti bile vermeden teşhis etmek, erken teşhis.
Prostat belki yine erkekler için değil mi?
Tabii erken teşhis de çok önemli. Ne kadar kanseri erken evrede yakalarsak bu hastalıkla baş etmek, hastalığı ortadan kaldırmak o kadar kolay oluyor çünkü.
Evet, şimdi gelelim fitoterapiyi kanser açısından konuşmaya. Çünkü çok yüz güldüren sonuçları olduğunu biliyoruz. İşte insanlar kalkıp sırf bunun için Küba'ya gidiyorlar ama aslında bu kadar uzağa da gitmelerine gerek yok. Çünkü siz gittiniz değil mi hocam?
Evet.
Oradaki çalışmaları da gözlemlediniz. Hani bizden çok daha üstün çalışmalar değil aslında. Ülkemiz çok kıymetli çünkü.
Şöyle, tabii ki Türkiye'de pek çok kanser tedavi yöntemi dünya standartlarında, hatta belki de birçok dünya ülkelerinden en az Avrupa standartlarında olacak şekilde pek çok kanser tedavi yöntemleri uygulanıyor. Küba'nın şöyle popülaritesi oldu. Onlar özellikle küçük hücreli olmayan akciğer kanserleri için, diğer kanser tipleri için de çalışmaları var ama hani en önüne çıkan çalışmaları bu. Kanser aşısı ile ilgili bir çalışmaları oldu. Bununla ilgili bazı olumlu sonuçlar da aldılar. O yüzden bir popülarite oldu kanser aşısı konusuyla ilgili olarak. Biz de Küba'dan bir davet almıştık malumunuz ve o davet üzerine Küba'ya gitmiştik biz.
Evet.
Şimdi onlar da evet kanser aşısını uyguluyorlar ve başarılı neticeler aldıklarını ifade ediyorlar ama hiç kemoterapiyi kullanmıyor değiller. Onlar da kansere bütüncül olarak, yani kansere bir bütüncül yaklaşımla bakıyorlar.
Tamamlayıcı bir tedavi olarak kullanıyorlar.
Aslında fitoterapiye de çok kıymet veriyorlar. Bizi davet etmelerinin sebebi de biraz buydu yani. Biz de onlara fitoterapi ile ilgili neler yaptıklarımızı ve neler yapabileceklerini onlara anlattık. Aynı zamanda onların çalışmalarını da gözleme imkanı bulduk. Şimdi de benzeri bir çalışma, davet daha doğrusu Almanya'dan geldi.
Aa, ne güzel.
İnşallah Ekim ayı içerisinde nasip olursa Almanya'da benzeri temaslarımız olacak. Katılacağımız konferanslar olacak. Oradaki onkoloji üzerine çalışan çevrelerle, akademisyenlerle diyaloglarımız olacak.
Çünkü Almanya da disiplinli bir ülke.
Ekim gibi
Oranın çalışmaları da çok kıymetli o açıdan.
onlar da mesela fitoterapiye, daha doğrusu sadece Almanya değil, Avrupa ülkeleri fitoterapiye ve tamamlayıcı tıbbi tedavilere bizden çok daha önce anlamış, uygulamışlar. Biz 2014 yılında bunu kanunlaştırdık. Evet, Türkiye'de fitoterapi Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı tamamlayıcı, yani GETAT dediğimiz tamamlayıcı tıbbi tedavi yöntemlerinden bir tanesidir.
Sadece doktorlar mı uygulayabiliyor hocam?
Fitoterapi uygulamasını sadece doktorlar yapabilir. Ama
Bunun altını çizelim.
iyi bir, doğru bir düzenleme ama sadece doktorların yapabilmesi her doktorun bunu yapabileceği anlamına gelmiyor.
Tabii.
Doktor olmanız gerekiyor ama Sağlık Bakanlığı'nın bununla ilgili, yani fitoterapi uygulamaları ile ilgili eğitimleri var. Bir yıl en az süren bir eğitim var. O eğitimi tamamlamanız, sertifika almanız lazım.
Ama şu anda imkanlar daha da genişledi. Yüksek lisans fitoterapi bilimsel bir tıbbi tedavi yöntemidir ve bugün üniversitelerde, pek çok üniversitede yüksek lisans seviyesinde eğitimler de var. Ben de bunlardan bir tanesini tamamladım. Yani yüksek lisans eğitimi de fitoterapide tamamladım. Dolayısıyla bunu dediğim gibi sadece doktorlar yapar. Fitoterapinin kanserle alakasında her geçen gün ilgi alaka çok fazla artıyor. Batılı ülkelerde, yani Amerika'sında, Avrupa'sında, Türkiye'de de öyle. Yani Türkiye'de fitoterapinin uygulama serbestesinden sonra, daha doğrusu kanuni bir uygulama yöntemi olarak ortaya konmasından sonra çok fazla kanser hastalarında ilgi alaka arttı. Niye? Geri dönüşler çok güzel. Yani hastalar çok büyük faydalar elde ediyorlar ve bunu gözlemliyor. Hasta bunu fark ediyor, yakını bunu fark ediyor, doktor bunu fark ediyor. O yüzden hem tıp çevrelerinde hem de hasta dünyasında kanser hastalarında fitoterapiye ilgi alaka kat be kat her gün artıyor. Az bir hastalıktan bahsetmiyoruz. Her sene 250 bin tane insanın kanser olduğu, her sene bütün silahlara rağmen 130 bin tane erken teşhis imkanlarının çok genişlemesine rağmen 130 bin tane insanı kanserden kaybettiğimiz bir hastalıktan bahsediyoruz. Dolayısıyla insanların ilgi alakaları aslında çok da hiç de boş değil.
Tabii.
Bunu da anlamak lazım. Fitoterapi, Dünya Sağlık Örgütü'nün de onayladığı bir tedavi yöntemi, Sağlık Bakanlığı'nın da onayladığı bir yöntem. Biz de bunu işte ülkemizde yapıyoruz. Yani yurt dışında da bir sürü davetler alıyoruz. Zaman zaman da onlara cevap vermeye de çalışıyoruz. Şimdi fitoterapi ve kanserden bahsedeceğim ama unuturum diye şimdi söyleyeyim. Geçen programlarda bahsetmiştik.
Buyurun hocam. Aha.
Benim Star TV'de yaptığım bir programı almışlar görüntüsünü.
Hı hı.
Sosyal medyada bu konuda suistimaller de var.
Hı hı.
İzleyicileri de uyarmayı ben sorumluluk gereği görüyorum. Onun için söylemek istedim bunu. Bir programımızı almışlar, yapay zeka ile ses taklidi yapabiliyorlar. Yani dinlediğiniz zaman ses sizin sesiniz.
Evet, evet.
Orada prostat kanseri ile ilgili bir sözde bir ürünün ismini zikrederek reklam yapıyorum ben.
Hı hı. Zaten yasak. Hele bahsettiğiniz kanal bir ana kanal.
Tabii, tabii ki mümkün değil.
RTÜK'ün çok çok kontrolünde bir kanal.
Bu tamamen halkı aldatmaya yönelik.
Evet.
İzleyiciler bu konuda akıllı ve uyanık olsunlar.
Benim de hocam yıllar önce Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu ile yaptığım yayın hala şu anda sanki bir de yeni bir yayınmış gibi. Bizim de altımızda çeşit çeşit ilaçlar, kremler, ne ararsanız hocam da çok mücadele etti ama her gün bir yenisi türüyor maalesef.
Ha bununla ilgili, evet, maalesef bununla ilgili hukuku mücadele veriyorsunuz ama sosyal medya kontrolü çok zor. Adam bir sosyal medya hesabını kapatıyor, başkasını açıyor, takip edemiyorsunuz.
Ötekini açıyor, doğru.
Şimdi tekrar kanser ve fitoterapiye dönersek, evre 4 kanser bile olsa, öncelikle bunu söylemek istiyorum insanlara. Bu hastalık evre 4 iken bile yenilemez, baş edilemez, tedavi edilemez bir hastalık olmadığını Bir kere izleyicilerin, kanser hastalarının, yakınları kanser olan insanların bilmesi lazım. Ama ne kadar erken tespit edilirse, kanser ne kadar erken evrede yakalanırsa tabii ki tespit tedavisi daha kolaydır. Biz fitoterapide ne yapıyoruz tedavi olarak? Tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Tıbbi bitki nedir? Dünya Sağlık Örgütü tıbbi bitkiyi şöyle tarif ediyor. İçindeki herhangi bir bölümüyle, bu bazen yapraktır, bazen köküdür, bazen kabuğudur vesairesidir, bazen çiçeğidir, bazen hepsidir. Hastalıkların önlenmesinde, bakın bitkilerin bir güzel tarafı da o, hastalıkların önlenmesinde ve tedavisinde etkili maddeleri içeren bitkiler. Biz de fitoterapistler olarak tedavide, tamamlayıcı tedavide kanseri konuşuyoruz. Kanser tedavisinde de öyle. Tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Peki tıbbi bitkileri niçin kullanıyoruz?
Evet.
Tıbbi bitkilerin bize kanser hastalığında, kanser hastalarına sağlayacağı faydalar neler?
Asıl soru bu tabii. <laughs> Ne var?
Şimdi kanser hastalığı baş edilmesi, dediğim gibi üstesinden gelinmesi çok kolay değil. Uygulanan tedavi yöntemleri de hastaları gerçekten çok zor durumda bırakıyor. Yan etkileriyle, tedavinin zorluğuyla hastaların dirençleri, güçleri gerçekten çok düşüyor. Yani boksör düşünün, ayağa kalkamıyor ki rakibine yumruk atsın. Kanser hastası da evet tedavilerle kanseri yenecek ama kendisi ayağa kalkamıyor. Bazen kanserin kendisinden dolayı kilo kaybetmiş, bir sürü organ fonksiyonları, iştahı kalmamış vesaire. Bazen de aldığı tedavilerin yan etkileri yüzünden bu hastanın güçlendirilmesi lazım. İşte biz tıbbi bitkileri hastaların dirençlerini arttırmak, güçlerini yerine getirmek, yani boksörün ayağa kalkması için de kullanıyoruz. Buradan da faydalanıyoruz. Bu etkilerden faydalanıyoruz. Bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde veya güçlendirici katkısından dolayı tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Nedir bağışıklık sistemi? Vücudun kanserle savaşan iç sistemidir. Bu sistem güçlü değilse zaten kanserle baş etmek hem kanser oluşması kolaylaşır hem de baş etmek çok zorlaşır.
Çok da mümkün olmuyor.
O yüzden biz buna özel bir önem veriyoruz ve bağışıklığın da bu hastalarda güçlendirilmesi bizim en önemli stratejik hedeflerimizden bir tanesi. Ama tıbbi bitkilerin en başta kanserde özellikle kanser hücrelerinin oluşmasını engellemek.
Hı hı. O da kanser kök hücrelerine doğru yapıyorsunuz değil mi?
Hayır, kanser kök hücresi de var. Yani kanserin oluşmasını engellemek, kanser yapıcı maddeleri nötralize etmek, genlerin yapılarının korunması, kanser hücresinin çoğalmasını engellemek.
Hiç olmadan aslında.
Biz antiproliferatif, yani çoğalmayı engelleyici etki. Kanser hücresinin ölmesini sağlayıcı, apoptoz dediğimiz kanser hücresinin ölmesini sağlayıcı etkiler. Bunlar birçok bilimsel araştırmalarla da zaten ortaya konulmuş. O ortaya konulan bitkilerin içerisinde güvenli olanlarını biz kullanıyoruz. Yani kanserin hücresinin çoğalmasının durdurulması, onun kendi kendine apoptoz dediğimiz mekanizmayla öldürülmesi ne sağlar? İşte ana hedefi düşmanı yok etmektir zaten.
Tabii, doğru.
Sadece bu da değil. Kanserin başka yerlere metastazını engellemede de tıbbi bitkilerin etkileri ve faydaları var. Hem kanserin invazyon dediğimiz dokulara nüfuz etmesi, yani bir kanser bir yerde başlıyor, o organın içinde yayılıyor. Biz buna invazyon diyoruz. Ya da kan veya damar yollarıyla, yani lenf yoluyla başka organlara metastaz yapıyor. Biz tıbbi bitkileri kanser hücrelerinin metastazını baskılamak, engellemekte de ki faydalarından dolayı da kullanıyoruz.
Fitoterapi kullanıyorsun.
Çok yön var. Kanser kendi kendine damarlar oluşturur ki iyi beslesin. Enteresan bir hücre, yani kendine yeni damarlar oluşturuyor. Hem beslenmesini o damar oluşumu sağlıyor, hem de kanserin daha kolay metastaz yapması o damarlarla daha kolay oluyor. Böyle bir, yani kanser enteresan bir düşman, enteresan bir stratejik düşman. Resmen tabiri caizse bir yapay zeka kullanıyor. O yüzden çok yönlü bir protokol gerekiyor. Çok yönlü bir düşman. Pek çok tıbbi bitki var. İşte kanserin kendine yeni damar oluşmasını engellemede fayda gören. Siz az önce söylediniz ki ben her zaman söylüyorum. Belki sorarsınız, daha da açarız bunu. Bir başka yönde kanser kök hücreleriyle mücadelede de biz tıbbi bitkilerden faydalanıyoruz. Ve bu çok önemli bir strateji. Bu faydalar bize hem hastanın konforunu arttırmada yardımcı etki gösteriyor. Hem kanserin oluşumunu engellemede, güçlü hastanın güçlenmesini sağlamada, kanserle baş etmede vesaire vesaire o kadar çok olumlu etkiler oluşuyor ki buna ihtiyacı var. Kanser hastalarının buna ihtiyacı var.
Doğru.
Bunu hani damdan düşen bunu bilir. Başkası bunu çok çok iyi anlayamaz. Ama bir yakını kemoterapi alan bir insan yani bu hastaların nasıl bir zorlukla mücadele ettiğini, nasıl bir hastalıkla mücadele ettiğini çok iyi bilirler.
Çok iyi bilir, evet.
O yüzden bu insanların elinden tutmak lazım.
Başka şeyi dediniz,
Kanser kök hücresini soracaktım. Orada hocam kanser kök hücrelerine müdahale ediyor olmak, yani hastalık evet bitiyor bazen, tedavi ediliyor ama aynı yerden veya bir başka yerden yeniden nüksediyor. Aslında kökünü kurutabilmek için mi kök hücrelerini bilmek ve oraya yönelik de bir fitoterapi yapmak önemli?
Kanser kök hücresi kavramı ben aslında çok uzun yıllardır, yani 10 yılı aşkın bir zamandır sürekli bu konuyu anlatıyorum, işliyorum. Niye? Önemli bir konu çünkü. İyi kavranması lazım. Kanser hücrelerinin içerisinde kanser kök hücresi dediğimiz kanser hücreleri var. Ve bu kanser kök hücreleri sayı olarak diğer kanser kitlesinin içerisinde küçük bir bölümü oluşturuyor ama bu hücreler dediğiniz gibi kanserin kökü, dikenin kökü gibi. Ve bunlar kanser hücresi üretiyorlar. Yani kanser hücresi üreten kanser hücresi. Evet, kanser hücresiyle baş etmek, onun yayılmasını engellemek, çoğalmasını engellemek, öldürmek önemli. Bu dikeni kesmek gibi, dikeni sökmek tabii ki önemli. Tarladan dikeni sökmeniz lazım. Ama dikenin kökünü de kurutmak lazım. Dikenin kökü varken diken yeniden nüksediyor, yeniden ortaya çıkıyor. İşte kanserde yaşadığımız en önemli sorunlardan bir tanesi kanser. Şu veya bu şekilde kimi zaman ameliyat veya tedavilerle bitti. Bir bakıyorsun 5-6 ay sonra yeniden ortaya çıkıyor.
Yeniden. Hocam konu önemli. Süremizin sonuna geldiğimiz konusunda arkadaşlarım uyarıyorlar. O zaman bu kök hücreleri nasıl fitoterapiyle çözebiliriz? Bir başka yayında tekrar konuşalım, olur mu?
Peki.
Çok kıymetli bilgiler veriyorsunuz. Ben de böyle kesmek istemiyorum ama süreyi de doğru yönetmem gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ